Başladığımız maçla birlikte bugün 25 kişilik kadromuzun 19 kişisine şans vermişiz iki maçta. Yani biz de oyuncuları oynarken tanıyoruz. Dolayısıyla buraya gelmeden yaptığımız istihbarat zaman zaman bizi kendi görüşümüzde doğru oluyor veya bize göre eksik oluyor veya az oluyor. Yani kendi gözlemlerimizde çok şükür hemen bunu çözebilecek durumdayız. Yani artık bu konuda uzman olduk. Yani kısa sürede bir takımın başarılı olması adına ne yapılması gerekiyorsa, tabiri caizse çok kısa zamanda bir yabancı dil öğreteceksiniz. Kolay bir şey değil bir insana. Biz de çok kısa zamanda hiçbir mazeret tanımadan, zaman ihtiyaçlanmasını ikide bir söyleyip de benim zamana ihtiyacım var, zaman lazım, böyle bir şeye ihtiyacımız yok. Neden yok? Çünkü girmişsiniz cenderenin içine. Yani bu nedeni ön plana sokup da kendinizi aklamak gibi bir çaba çok doğru olmaz. Yani artık bundan sonra bütün sorumluluğu üstüne almış ve bütün bunları bilerek buraya gelmiş biri olarak 19 kardeşimiz şans buldu. Yani bu şu demektir, artık takımın oyuncu kapasitesinin ve yapabileceklerini kendi gözlemlerimizle iyi kötü %100 olmasa da tanıyacak hale geldik. Yani bundan sonra biz de takım teşkilinde oyunculara verdiğimiz şansların sonucunda ortaya çıkanı daha iyi gözlüyoruz. Burada da sanırım anlayışlı olacağınızı düşünüyorum. Şunu oyuncularıma söyledim. Bakın, bu takım en az 10 tane maç kazanmak zorunda. Yani daha evvelki durumlara bakıldığında 18 takımlı ligde 39 puan hiç düşmedi. Ve şimdi bakıyoruz şu andaki konum itibariyle puan silindikten sonra 17. sırada ve ligin en fazla gol yemiş sanırım 4. takımıyız galiba. Çünkü işte 34, 38, 41 ve 33 gol de biz yemişiz ve ligin en az gol atmış sanırım 3. takımıyız galiba. 19, 19, 18. Yani dolayısıyla atma ve yeme dengesi bozulmuş. Yani gol atamıyorsunuz, fazla gol yiyorsunuz. Bu ne demektir? Hem savunma hatası yapıp hem de hücumda etkin olamıyorsunuz. İlk geldiğimde düşündüğüm şey oldu. Bu takım 10 tane maçı durarak kazanamaz. Bu takım rakibi bekleyerek kontratak mantığıyla oynarsa bu puanları kazanması zor olur. Ne yapması lazım bu takımın? Rakibin üstüne gitmesi lazım, ona hata yaptırması lazım, orada kalabalık olup pozisyon bulması lazım. Ve dolayısıyla tabii ki şimdi seçeceğimiz oyuncu tiplemesi değişti. Eskiden şunu düşünüyorduk. Antrenör arkadaşlarım seçimi %100 doğru. Ya bizde çabuk oyuncular var, geri diyelim, vuralım, gitsinler savunmanın arkasına, çabuk oyuncularla gidelim, gol atalım. Ve sonuç olarak çıkan tablo bu.
Yani mantık olarak teoride doğru belki ama pratikte buraya topun gitmesi lazım. Burada çok iyi pasörler lazım. Oradaki öndeki oyuncuları topa hakimiyeti süratle uydurmaları lazım. Karşı karşıya kaldığında girdikleri pozisyonları gol yapmaları lazım. Baktığımız zaman bu uygulama çok başarı getirmemiş. Şimdi oyuncularımla konuştum. Bu bekleyerek oynayamayız. Biz gideceğiz, hata yaptıracağız. Dolayısıyla onların rakibe yaptırdığımız, rakibin hata yapmasını beklemeyeceğiz. Bu daha çok koşmak ister, bu daha çok mücadele ister, bu daha farklı antrenman tarzı ister. Dolayısıyla biz önce kaybetmeyelim, atarsak kazanalım mantığıyla oynamayacağız. Biz önce kazanmayı ön planda tutmamız lazım. Bakın bu hafta mesela aldığımız puan altın. Neden altın? Bütün rakiplerimiz kaybetti. Bir puan daha onları biz yanaşmak durumunda var. Keşke 3 olsaydı da şimdi daha farklı konuşabiliriz. 3 puan alsaydık 16 puanla veya 15 mi oluyorduk? 15 puanla üstünde 2 tane 18, 3 tane bir 19 bugüne kadar gelmiştim puan silinmelerine rağmen. Yani çok önemli bir şey bu. Ve bu oyun tarzı farklı antrenman istiyor, farklı analiz istiyor, oyuncuları farklı şeye ikna etmek istiyor. Oyuncularımızın ya bu oynasaydı, bu oynamasaydı taraftarlarımızın haklı tepkisi var. Bakın biz oyuncularımıza bir takım görevler veriyoruz. Bizim takımımızın sorunlarından bir tanesi önde topu tutamıyoruz. Yani tabii ki egzersiz yapacağız, çalışacağız. Bu gelecek, bu öğrenilebilecek bir şey. Yani çok top kaybıyla önde oynarsanız daha takım savunmadan çıkmadan tekrar atak yiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani de biz önde bir oyuncu oynatmamız lazım ki bir pivot adam o topu tutsun. O çabuk adamlarımıza başka bir konseptle pozisyon arayalım. Ve seyrettiniz orada da yine bir şanssızlıklar dizisi. Efendim penaltıyı kaçırıyorsunuz. Dakika kaçtı orada? 14'tü. Akabinde 33. dakikada adam yarım yamalak bir hücuma çıkarken kaptırdığınız topla soldaki Tete'ye top atılıyor. Oradan tabii savunmada öne çıkmış. Adam gidiyor çaprazdan, sanırım oradan 25 metre falan olur galiba. Öyle bir ayağın içiyle sert bir yere topu vuruyor ki kalecimizin kurtarma şansı olmadı yani. Golün kötüsü, kabahati bir şey yok. Gol içeri giriyorsa goldür. Bunun yani küçük hata, işte basit hata diye bir şey yok yani. Çizgiyi geçiyorsa neyle geçerse geçsin, geçmesin kardeşim. Yani ne hatasından bahsediyor. Ve sonra biz bunu döndürelim diye uğraşırken yeniden bir çıkış yaparken topu kaptırdık. Dakika 48. Soldan geldiler. Ahmet Han aldı vurdu iki kişinin arasında. Yani orada bir anlaşma, iki stoperin arasında aldı topu vurdu. O da çok iyi bir vuruş yaptı. Sonuca bakıyorum.
Oyuncularımızın oyunu terk etmemesi, sonuna kadar direnmeleri. Yani birkaç tane arkadaşımız adale sorunlarından da oyundan çıkmak zorunda kaldılar. Yani limitine kadar zorlamaları ve 97. dakikada da olsa skoru 2-2'ye getirip maçı bitirmeleri hakikaten çok önemliydi. Onların kendine olan özgüvenlerini, hepimizin o iki kere üst üste kaybetmek kötü bir şey. Yani geleceğiniz zor bir takımla bir daha bir daha bir seri, yani kötü bir şey bu. Allah'a çok şükür bunu bu hale geldi. Ha, ben çok üzüldüm şuna, 3 puan alacağımız bir maçtı maalesef. Seyrettiyseniz baskılı oynayan, yani millet seyretse kim deplasmanda oynuyor, kim ev sahibi anlamakta zorlanır. Çünkü atak oynayan, rakip sahada çok olan, pozisyon bulmaya çalışan, bakıyorum rakip birinci devre 1, ikinci devre 3 pozisyonu var. Bizim birinci devre 1, ikinci devre 4 pozisyonumuz var. Yani 5'e 3 daha net pozisyon farkı var. Olmadı. Olmadı. Başkanım vaat ettiği şeyi yaptı. Ufak bir meblağ var. Onu da kendisi yarın yapar, bugün yapar. Yani o da şundan kaynaklandı. Oyuncuya verileceği parayı oyuncu kampa gelmediği için sağ olsun Ömür Bey dedi ki hocam bunu biz açıklayamayız. Yani sonra gelince burada onu tamamlarız. Yani o eksikti ya da. Sayın iki tane belediye başkanımız, Battalgazi ve Yeşilyurt belediye başkanlarımız, bilmiyorum gerekçeleri, nedenlerine ama vaat ettikleri bir, yani kendi aralarında protokol imzaladılar. Biz bu kadar destek vereceğiz. Büyükşehir bu kadar verecek. Sayın yani verecek derken Büyükşehir'in biliyorsunuz zaten böyle maddi şeylerde katkıda bulunması usulen yanlış. Yani bunu söyleyip de rahatsız etmeyelim onları da. Ama tabii ki onlar farklı yardımlarla bize bunları sağlayacaklarını söylediler. Sayın Valimiz bugün beni çağırdı. Onunla kendisine rapor edeceğim her şeyi, ne olduğuyla ne bittiğiyle. Ve sanırım o arkadaşlarımıza belki bir sıkıntılar oldu, bir şey oldu tabii. Yani şey yapmayalım. Ama onlar da biliyorum ki ben bu hafta rica ediyorum herkesten. Yani bu hafta çok önemli maça çıkıyoruz. Cuma gününe kadar herkes vaat ettiği şeyi yapsın lütfen. Yapsın ki bizim oyuncularımızın sorunları tam çözülmedi. Yani ama çözülmeyecek bir rakam değil. Eğer bu dediğim eksikler tamamlanır da geri kalan farkı da yönetim kurulu seve seve tamamlayacak. Bana ifade edilen bu. Dolayısıyla bu dediğimiz geriye kalan sıkıntıyı çözersek bugüne kadarki oyuncuların kulüpte alacağı bilmem nesi hiçbir şey kalmayacak.
Buna personel de dahil. Sanırım personelin maaşını bugün mü ödüyor? Bugün onların da maaşı ödeniyor. Bir 15 günlük gecikme var. Benim de şimdi personelimle toplantı yapıyorum. Çocuklar, bu takım size yıllardan beri bakıyor. Bir 15 günde müsaade edin, bekleyin. Hani bekleyin derken varda verme diye bir şey yok yani, millet de para basmıyor. İşte tedarik edilmeye çalışıyor, verilecek. Yani biz ne takımlarda çalıştık sezon sonuna kadar 1 lira almadan. Yani maalesef Türkiye'de futbol oynayacaksanız bu sorunları kabul edip oynayacaksınız. Türkiye'nin hiçbir kulübünde, bir Sivasspor bu konuda çok sağlıklıydı. Onlar da kur farkından sıkıntıya girdiler, onlar da borca girdi. Yani borçsuz bir kulüp bilmiyorum var mı? Ben bilmiyorum yani. Varsa söylemiyorsam kusura bakmasınlar. Yani her takım çekiyor bu derdi. Yani o yüzden bize ait bir olay değil bu yani. Bizim yönetimimize ait bir olay değil bu. Türkiye'nin futbol sorunu. Yani profesyonel bir işi amatörce yapıyoruz. Rica minnet, hatır gönül, delikanlılık, duygu olmaz ki yani. Adam Afrika'dan gelmiş, parasını almasa niye gelmiş buraya oynamayacak? Yani alacakların suçlu olduğu bir sistem var. Ve herkes nefret ediyor bu sefer parasını isteyen adama. Ne hakları nefret ediliyor? Anlaşma yapılmış, parasını vermezsen adamdan olmaz mı? Mantığı var mı yani bu işin? Ha, bu sıkıntıları tabii gözleyen arkadaşlarımız da bak yabancıların da içinde böyle hassas düşünüp de bu zorluğu beraber yaşayalım ya, ben ona sabredebilirim diyenler oluyor. Veya hayır hakkımı kullanırım. Yani sözleşme niye yapılıyor? Bu tarihte vermezse beni bir yere ver diye yapılıyor. Yani burada kimseye kızmamamız lazım. Yapanlara teşekkür etmemiz lazım. Yapmayanlara da yuh sen niye bunu yaptın demememiz lazım. Yani şartlar böyle maalesef. Ve tabii ki günümüz Türkiye'sinde artık kimse öyle havadan para kazanmıyor. Herkesin anası alıyor para kazanırken. Yani şimdi yönetici arkadaşlarımızın alnının teri bu yani. Hile hurda kazandıkları para değil ki. Ver ver de bunun da bir ölçüsü var yani. Herkes batana kadar verecek hali yok. Dolayısıyla burada anlayışlı olmak lazım. Bakın futbolda seyirciden gelen hasılat bir gelir kalemi değil. Kötü gidiyorsanız forman şortun bilmem ne satılmıyor. Takımlar üretmiyor. Hep tüketiyor. Üretmek demek oyuncu yetiştirip satmak demek. Bakın bir Ndayishimiye diye bir oyuncu vardı. Bilmem kaç milyon euroya bir yere gidiyor. Bu kulübün ondan alacağı pay %20 falan satıştan pay alacakken o günkü zor şartlarda bugün satılmamış olsa, hak devredilmemiş olsa 3 milyon küsur euro alsanız bugün Malatyaspor'un sorunu kalmaz. Ve siz o günkü şartlarda küçük bir paraya, çok lazım demek, acil bir durum varmış, çok küçük bir paraya bu hakkınızı devretmişsiniz. Bakın yani biraz böyle arkaya bakıp da konuşmak lazım, düşünmek lazım. Bugünküleri de biraz korumak lazım. Yani bunlar iyi niyetle, samimiyetle bu çarkı döndürmek adına talip olunmuş bir görev. Yani tamamen her şey çözülmüş değil ama ben oyuncularımdan şunu duyuyorum artık.
Buradan ben geldiğimde gitmek isteyen takımın 3'te 2'siydi. Bugün ben artık onların ağzından böyle bir şey duymuyorum. Çünkü sorunlarının çözüldüğünü gördüler ve burada onlara adam gibi değer verildiğini ve gelişeceklerini hissediyorlar. Burada bir 4 ay, 4,5 aydan sezon sonuna kadar bu mücadeleyi verip ya kendileri bir pazar yatar. Yani buradan oyuncularımdan da istediğim şu, bakın sözleşmeniz biterken bu takım sizi ikinci, üçüncü liglerden getirdi çoğunuz. Ve burada bir kariyer sahibi yaptı. Sözleşmeniz biterken biraz siz de insani tarafınızı ön plana çıkarabilecekseniz, oturun kulübünüzde yeniden bir sözleşme yapın. Giderken kulüp size hiçbir zorluk çıkarmaz ama en azından kulüp de sayenizde 3-5 para kazansın olsun. Yani onlara da böyle giderken helallik alırsınız, böyle bir yardım etmiş olursunuz. Yani ben oyuncumdan rica ederim, konuşurum bunu. Dolayısıyla inşallah onlar da buna, ya biliyorsunuz hepsinin menajerleri şeytan gibi. Aman ha bilmem ne yapma, imzalama, yani ortam o kadar sıkıntılı bir ortam var ki umarım inşallah benim çocuklarım bu konuda da daha hassas davranırlar inşallah. İyi ki transferi açamamış burası. Ne yapacaksınız? Transferi açmak için 400-500 milyon borcum var. Hadi pazarlık bilmem ne 250'ye düştü. 250 vereceğim mi? Verdin. Arkadan transfer yapacaksın. Bir 250 daha vereceğim mi? Verdin. Bu kadar para verdikten sonra oynayana paran kalmayacak. Neyi çözeceksin? Biz dedik ki arkadaşlar bakın o 250'yi vermeyin. 250'ye oyuncu almayın. Bu oyuncuları mutlu edin. Bunları sıfır hata götürün. Çünkü bu oyuncuların birini 2 sene kaybetmeyin. Çünkü önümüzdeki sene de açamazsanız transferi. Bakın çok iddialı söylüyorum. Bu takımı muhafaza etsinler. Ben alttan katacağım adamla bu takımı aynı kadroyu bu sene düşmeye oynayan bu takımın seneye şampiyonluğu oynayacağı yapısı var. Bak bu kadar net söylüyorum size. Yani bu potansiyel var burada. Bilmem katılır mısınız ama ben gördüğüm kadarıyla bu kadar basit yani. Çünkü bu bakın 5 tane yabancısı bizim genç, dinamik ve herkes camia söylüyor böyle. Beni arıyorlar telefon. Hocam ne diyor ya? Uçurtma gibi, o bilmem ne gibi. Yani hepsi kabiliyetli çocuklar. Ha, hamlıklarından hatalar yapıyorlar. Çalışırlarsa ki çift antrenman, çift antrenman, katlanan katlanan, katlanamayan ne yaparsa yapsın. Geliştirelim onları yani antrenmanla gelişecekleri şeyleri yapalım. İyi. Yani ben iyi bir gelecek görüyorum. Çünkü ben istemiyorum 10 tane maç. Kazanmazsan 42 puan, yapmazsan 43 puan düşeceksin abi. Ben koymuyorum hedefi. Olay istiyor bunu. Yani bunu kazanmak için. Ha, gençler transfer yaptı, çok para harcadı. İşte en son çok önemli bir takımı 4-1 yendi. O da başka bir şey ama Şimdi Gençler Birliği bunu yaptı diye biz ne yapalım? Ay bak Gençler geliyor, paniğine giremeyiz ki yani. Çok şükür hala altımızda. Yani böyle bakıyorum ben. Bu benim koyduğum hedef değil. Bu işin böyle olması mecburiyeti var zaten. Bunun aşağısına gidersin zaten yani. İstersen 8 tane kadar. Yani acı olur. Birinci devre 3 tane kazanmış, ikinci devre 8 maç kazanmış bir takım düşerse acı olur yani. Yani o haksızlık olur. Düştükten sonra bunu bu adam düşürür demek. Anlatabiliyor muyum yani? Öyle yani. Bu çok ayıp bir şey yani. Biz size kaç para aldığınızı soruyoruz. Yani bir pazarlık yapılıyorsa, bunu yönetim kurulu onaylamışsa bir para istemek de ayıp oluyor. Para veren de ayıp ediyor. Yani böyle saçma şey mi olur ya? Yani bir de üstelik ben buradan o öyle şeyler almadım yani. Yani şimdi söyleyeceğim olmaz söylemek. Öyle para için de buraya gelmedik. Sonuç olarak bir belanın içine soktuk kendimizi. Rahatımızı İstanbul'da ne güzel oturuyorduk yani. <laughs> Yani şimdi inanın çok profesyonelce bir seçim değil benim için. Yani burada duygu daha ön planda oldu. Bizim jenerasyon hala duygularıyla hareket ediyor. Yani madde maddeyse Allah'a şükür kimseye aç değiliz, açıkta değiliz yani. Kimseye ihtiyaç duymadan ömür boyu yaşayacak kadar her şeyimiz var. Çok önemli bir mağlubiyet aldı ve kulüp başkanı kıyameti kopardı, sahaya indi, sahada oyuncuları topladı. Hayal kırıklığı içinde ve inanılmaz bir gerginlik içerisinde oyuncularına orada nasıl bir uyarılarda bulunduysa, çünkü adam kendi açısından benim çok yakın arkadaşım Murat Bey, maddi manevi korkunç bir hırsla takımı çıkarmak için mücadele veriyor. Yani Halil gibi bir oyuncuyu Waterloo takımından çok ciddi paralar ödeyip de, yani bu ligin öyle bir para ödeyecek başka takımı yok, onu getirdi. Ve Bubble'lar, Ömer'ler, yani Galatasaray'ın yarısı orada. Dolayısıyla bireysel anlamda çok önemli bir takım. Ama o maçı da izledik. Hocamız Gökhan kardeşimizi de yolladık, izledi. Onun da analizini yaptık. Yenilmeyecek takım yok. Yani ama tabii ki her takımın zayıf ve fazla tarafı var. Fazla taraflarını önemseyip zayıf taraflarına karşı da bir tedbir alıp ona göre takımı antrenör edersek, onu da çocuklarımıza dikte edip uygulatabilecek gücü verirsek kazanmamız mümkün olur. Yani bizim Eyüp'le oynadığımız ilk maçı düşünün. Öndeydik. 3-2 bitti maç. Yani biz de karşıdan da leblebi çekirdek toplamayacağız yani. Bir de seyircimiz, ben inanıyorum, bu son maçtakinden daha fazla olacak.